Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Hadi.
Yavuz Emre'nin yeni sandalyelerini açmak
Bayıldı.
Artık oraya oturacağız.
için toplandık. Fatih Selim de oturacak, Yavuz Emre de oturacak.
Yavuz Emre ne yapıyorsun sen?
Bakın size ne göstereceğim. Burada Yavuz Emre'nin bebeği var. Ay nasıl tatlı.
Yani kedisi.
Bu çok tatlı bir
Ay çok güzel.
Çok küçük bir kedisi.
kedi. Evet değil mi annem? Ne kadar
Babacığım cici yapsana kedine.
Cici.
güzel.
Hadi cici yap kedine.
Hadi kediyi kedi yap.
Cici yap, öp kediyi anneciğim.
Hadi öp kedini.
Hadi öp miyavı. Ay cici kedicik, çok tatlısın sen.
Cici yap hadi. Cici kedi, cici kedi.
Yavuz Emre'ye yeni bir kedicik aldık çocuklar.
Gördün mü?
Miyav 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 miyav.
<laughs> Fatih Selim çok tatlı değil mi annem?
Miyav.
Senin kediciğin anneciğim o.
O da miyav yapıyor, bakar mısın?
Miyav de bakayım.
Miyav miyav miyav.
Arkadaşlar şunun minnoşluğuna bakın ya. Ona meme verelim mi Yavuz Emre?
Hadi meme ver babacığım kardeşim.
Ama ona sandalyemiz yok. Ne yapacağız?
Yavuz Emre'nin yanında oturur.
Onun sandalyesi yok. Şimdi sandalyeleri kuracağız. Onun sandalyesi olmayacak.
Aa, bu.
İki tane var ama.
Evet.
Üçüncü sandalyemiz yok. Kedicik nereye oturacak?
Kediyle bence Yavuz Emre oturur birlikte.
Kedi de buraya.
Masanın üstüne mi?
Evet.
<laughs>
Bak şuraya da oturabilir. Şöyle de oturabilir.
Kediciğimiz de mavi, sandalyelerimiz de mavi.
Açmaya başlayalım mı?
Çok güzel sandalyelerimiz var.
Açmaya başlayalım mı?
Tabii ki açabilirsin anneciğim.
Bu benim. Bu benim.
Tamam, sen kendi sandalyeni kur. Yavuz Emre sen de kendi sandalyeni kur hadi.
Gel. Yavuz Emre açıyorum.
Yavuz Emre sandalyeni kurmayı bilebiliyor musun?
Bak cici açıyorum bak cici cici cici.
Ay, çok güzel mavi mavi sandalyeler gelmiş.
Bak. Ay ne kadar güzelmiş, ne kadar güzelmiş.
Ay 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 ay. Yavuz Emre bu sandalyelere oturup boya yapacak, resim yapacak, mamasını yiyecek. Bundan sonra Fatih Selim abisiyle beraber masada yemeklerini yiyebilirler mesela.
Evet.
Çok iyi fikir bence de. Ters takma sakın abisi.
Evet ters takıyorsun, ters takıyorsun.
Ters takarsan olmaz.
Ters takıyorsun, ters ters.
<laughs> Heh, işte böyle. Şimdi yerleştirin bakalım. Önce sandalyeyi kim kuracak? Heyecanla bekliyoruz.
Yavuz Emre dur.
Fatih Selim işe koyuldu. Babası da bir taraftan kurulum yapıyor. Yavuz Emre sandalyenin üstüne çıktı bile çocuklar. Bakın, sandalyenin üstüne çıkmarak işe başladı.
Gel. Gel.
Oğlum sandalyelere oturulur. Öyle üstüne çıkılmaz.
Baba bu takılmıyor.
Nasıl takılmıyor yani?
Dur.
Dur yardım edeyim ben de sana bakayım. Arkadaşlar Fatih Selim'e yardım etmeye çalışıyorum.
Baba olmuyor.
Aa, olmuyor. Bak sandalyenin ayaklarını baban takıyor.
Ne olmasın?
Biz burada daha bunu bile takamadık.
Hemen şimdi hallediyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Yardım edebilir misiniz bize? Yapamıyoruz, yapamıyoruz biz bunu.
Geldim geldim, hemen geldim.
Aa, başaramadık bir türlü.
Anladım anladım.
Ay, mesela ne kadar pratikmiş bunu yapmak. Biz niye bilemedik acaba?
Tamam.
Oldu bak.
Hay Allah ya.
Tamam.
Heh, oldu sonunda.
Hadi bakalım ayaklarını tak bakalım.
Ha, ayaklarını bize bıraktı. İki tane mavi sandalye çocuklar. Oy. Pat diye yerine oturdu. E sen ne yapıyorsun? Emziğini mi takıyorsun oraya?
Hemzik takıyoruz.
<laughs> Oğlum emziğin ne işi var sandalyenin ayağında? Olmaz. Oh, ikinci ayakta tık diye oturdu yerine. Fatih Selim biraz güç gerekiyor galiba. Biliyor musun? Bunun için. Dördüncü ayakta takılıyor. Yavuz Emre'nin sandalyesi neredeyse hazır arkadaşlar.
Bitiyor.
Yavuz Emre hemen oturacak. Aa, şu kapaklar da sandalyenin ayaklarına mı takılıyor yani?
Evet.
Aa, sen tak bunu da al. Al tak anneciğim hadi. Yavuz Emre taksın onu da.
Hı.
Bakın çocuklar, Yavuz Emre sandalyeyi kuruyor bile. Babasına yardım ediyor. Aferin sana Yavuz Emre. Sen de öğreniyorsun.
Hı.
Aa, bravo bravo benim oğluma.
Bunu da alalım. Hı.
Çok zor takılıyor.
Evet.
Evet, biraz zor. Fatih Selim çok uğraşıyor çocuklar bunu yapabilmek için. Diğer ayaklarını da koy anneciğim.
Ben de bıraktım ona, o yapsın diye.
Baban sana yardım eder zaten. Diğer ayaklarını yerleştir. O tek bacaklı sandalye ne işe yarar acaba? <laughs>
Yara.
Tek bacaklı sandalye olur mu?
2.
İki tane de olmaz. Ayakta duramaz ki.
Versene bir tane kapak babacığım.
Kapakların bir tanesini şuradan alıyoruz. Ve sonuncu kapağımızı da takıyoruz.
Evet.
İlk önce kedicik mi otursun, Yavuz Emre mi otursun? Hı?
Yavuz Emre.
Yavuz Emre otursun değil mi? Kedicik oturmasın.
Yavuz Emre bak.
Aa, bak. İşte böyle.
Otur bakalım sandalyene.
Hadi otur sandalyene. Aferin sana.
Ay çok güzelmiş.
Nasıl yakıştı benim oğlum bu sandalyeye.
Olmamış ki babacığım, dur. Dur babacığım dur.
Allah'ım.
Bak bunu nasıl takıyoruz biliyor musun Fatih Selim?
Çok tatlı oldu.
Bak bunu böyle çık. Sen zorlamışsın bunu.
Abiye yardıma geldik. Hemen abisine yardım ediyoruz şimdi.
Evet.
Onun sandalyesini de kuruyoruz.
Bak şurada oklar var babacığım. Oklar birleşecek.
Masamız kurulduğunda ilk önce yemek mi yesek, resim mi
Hangi oklar?
Bak şurada ok var.
yapsak acaba arkadaşlar?
Burada da ok var. Birleşiyor.
Hangisini yapsalar?
Hadi ver bakalım diğer ayağa da.
Ben onu takayım.
Yavuz Emre resim yapmayı ister bence. Fatih Selim de oyuncak oynamayı ister.
Ama çok sağlam sandalyeleriniz biliyor musunuz?
Evet, tabii ki sağlam.
Onu da ben takayım.
Tak.
Fatih Selim takacak onu da.
Bu.
Oku gördün mü? Oku gördün mü?
Gör bakalım, ok varmış.
Bak şurada ok var.
Ok işareti varmış orada.
Şurada. Bak görüyor musun? Bu okla bu ok işareti karşılıklı gelmesi lazım.
Heh.
Bak kapağı ayaklarını takıyor Yavuz Emre, gördünüz mü?
Elini çek. Evet. Vur şimdi.
Aferin sana. Tak anneciğim.
Hadi vur. Vur, vur.
Tak anneciğim.
Vur, vur, vur.
Fatih Selim bravo sana.
Evet oldu.
Yavuz Emre de ayaklarını takıyor.
Bunu ben takayım, sen al başka.
Ayaklarının kapaklarını takıyor. Herkes birbirine yardım ediyor. Ne kadar güzel. Yardımlaşmak çok güzeldir çocuklar.
Bak bunda babacığım şurada bak şunu var.
Bir dakika buldum.
Masayı şöyle şuraya ortaya doğru çekelim arkadaşlar. Şimdi yanına koyacağız ya. Sandalyeyi şöyle getirelim. Evet. Yavuz Emre gel, kedicik otursun hadi. Gel. Bak kedicik şimdi hemen sandalyesine oturacak. Ben onu sandalyeye koyacağım.
Olmadı babacığım, kırarsın öyle.
Aa, Miyav sandalyeye oturdu. Ne güzel oldu Miyav.
Al abi, senin sandalyen de kuruldu.
Çok güzel oldu. Ah bak Miyav'ı indiriyor, kendi oturacak herhalde. Hadi gel Yavuz Emre sen de otur.
Hayır, hayır niye oturuyor?
Hadi Yavuz Emre otur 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 anneciğim otur. Otur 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 otur.
Ben de böyle oturdum. Çok güzel oldu oğlum otur.
Arkadaşlar masamızı kurduk. Bakın Fatih Selim'le Yavuz Emre oturdular bile.
Yuvarlak masa.
Ne kadar güzel bir masamız ve sandalyemiz var çocuklar. Fatih Selim rahat mı anneciğim?
Evet.
Evet bak şöyle.
Bundan sonra derslerini bile burada yapabilirsin istersen.
Evet ama bu çıkar ben yaslanırken.
Çıkmaz. Hayır.
Çıkmaz, çok sağlam yaptık biz onu.
Çok sağlam babacığım. Baksana çıkacak gibi değil o.
Çok güzel oldu.
Ha şöyle yapar.
Çok dayanırsan kırılır tabii ki.
Yavuz Emre, kedicik otursun mu sandalyene? Hı? Otursun mu kedicik?
Hadi otursun mu? Ama oğlum otursun, oğlum otursun.
Otursun, oğlum da oturabilir. Tabii kucağına da kedisini verin oğlumun. Al kedini anneciğim.
Al kedini sarıl ha.
Aa, çok tatlı kedicik.
Cici, cici. Ay düştü.
Ah meme de düştü.
Meme verelim ona, dur meme verelim.
Yavuz Emre hiç yerinde duramıyor ki arkadaşlar. <laughs> Hemen gidiyor. Fatih Selim de duramıyor galiba yerinde. Ah, masayı devirdi.
Al meme sen, meme al.
Fatih Selim masayı devirdi çocuklar.
Evet.
Bir bu eksikti.
Toplantı bitti.
Masamız da devrildi. <laughs>
Yavuz Emre traktörün bozulmuş mu?
Herkese sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Güzel selamlar gönderiyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay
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 bay.
bay.
bay.